Evet, ben bu hafta çok çok mutluydum arkadaşlar. Neden mi? Şimdi ilk önce işte bu kanal kurulalı tam bir hafta oldu. Sağ olsun bu kanalı kurmamda ve diğer işlerde ilk olarak yardımcı olan Berkin. Şimdi Berkin'in bir gün önce annesi babasıyla görüşmüştük. O gün işte ertesi günü aramışlar. Ben de geri döndüm. Dedim ki ya böyle böyle, tam o sırada bilgisayar öğretmeni arayacaktım aslında. Ve dedim ki ya tekrar bir güneş şöyle <laughs> gözlüğümü takayım. Böyle böyle bir işte kanal kuracağız. Aa dedi, iyi, çok güzel. Dedim bilgisayar öğretmeni arkadaşı arayacağım ama yardımcı olur musun? O da dedi ki vallahi Nilüfer'cim benim hiç o işlerle <laughs> alakam yok. Ben seni Berkin'e yönelttim. Ay sağ olsun, Berkin'i de çocukluğundan beri tanıyorum ama epeyden beri görmedim. Ayrıca Kıbrıs'taymış. 14 gün karantina altında kalmışlar. Ailecek gelmişler. Bravo onları, alkışlıyorum. Sağ olsun Berkin'cim bütün teknik konularda yardımcı oldu. Öpüyorum. Emeğine sağlık. Teşekkürler. Sonra işte ben böyle bir 20 dakikalık falan bir anlatım bozuklukları videosu çekmiştim ondan önce. Onu işte yükleyeceğim. Allah'ım bir türlü yüklenmiyor. Bilgisayardan oradan buradan. Kendime şey gibi hissettim. Hani bir reklam vardı ya, annesine diyor işte bilgisayarı masanın üzerine, işte masa üstüne getir. Daha sonra pencereyi aç, gidiyor pencereyi açıyor falan. <laughs> Ben de öyle. Ama inanır mısınız, gerek telefonla gerek bilgisayarla ilgili çok çok şeyler öğrendim. Ve hani Nazım Hikmet'in dediği gibi 80 yaşında bile zeytin dikeceksin. Öyle torunlarıma kalır, ondan sonra çocuklarıma kalır falan diye değil, kendin için diyor. İnsan kendisi için her şeyi öğrenmesi gerekiyor. Daha sonra sağ olsun yine öğrencilerime dedim ki işte böyle böyle şimdi daha önceki videolar var bilgisayarda, telefonda değil, onları yükleyeceğim. Sağ olsun hepsi seferber oldu. İlk önce arayan Sude'cimdi. Sude dedi ki ben işte hocam tam bilmiyorum. Kardeşim orada işte onu da hiç tanımıyorum sağ olsun. O Çin videosunu hazırladı. Ben değil. <laughs> Çünkü ben onu hazırlamak için herhalde 40 fırın ekmek yemem lazım. Ama yiyeceğim 50 fırında olsa mutlaka onları daha sonra yapacağım. Çünkü şu anda işte hiç kimse gelip gitmediği için sağ olsun öğrencim, eş, dost yardımcı olacak ama her şeyi böyle telefonla hallettiğimiz için olmuyor yani.
Bu kadar oluyor yapabildiğimiz ve daha sonra yine bir teknik konuda yıllar önce düşünün 17-18 sene önceki 2 sene çalıştım ticaret sitesinde, öğrencilerimle görüştüm. Böyle bir bahane herkese görüştüm ve çok mutlu oldum. Çok güzel bir haftaydı. Hep güzel olsun inşallah. Ha diyeceksiniz ki Nilüfer öğretmen hep böyle işte telefonla görüşüyorsun, bunlar mı? Hayır, işte sağ olsun öğrencim sorular atıyor, onları cevaplıyoruz. Bir taraftan ev işleri, temizlik, yemek, bulaşık, çok yoğun bir hafta, çok güzel geçiyor. Evde kalalım, evde de her şey güzel. Öpüyorum sizleri.